Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyamıza yeniden bağlanıyoruz. Önceki videoyu acayip sevmişsiniz. 80 izlenme falan almış. Bugün de part 2'sini çekeyim dedim. Özür dilerim. Part 2'sinde ne yapalım? Demir arayalım, gelişelim, Nether'a gidelim gibi şeyler. Nether'ı ben part 5'te falan yapacağımı düşünüyorum. Şu an birazcık gelişelim. En son baltamız vardı. Stone Blade. Ev yapacağız daha. Bence şu an ev yapalım. Ev yapmaya doğru. Minik bir sakin bir ev istiyorum. Böyle güzel ev olsun. Bu partımızda ev yapalım bence. Sonra madene çıkarız falan filan. Hemen birazcık ağaç kırmaya başlayalım. Şurada bir orman var. Bakalım kaç odunumuz var. İyiymiş. Şu an lazım değil kazma bize. Her şeyimiz taş. Bence demire geçelim diye düşünüyorum. Ama sizin kararınız vallahi. Bu partta geçemeyebilirim. Bu partta ev yapalım. Sonra demire geçeriz. Oh, birazcık topladık, 13. Bir 40 yapalım veya 50. Böyle minik sakin bir yuvamız olsun. İnşallah sakin olur. Creeper'lardan nefret ediyorum. Creeper'ları sevmeyenler yorumlara yazsın. Ben hiç sevmiyorum. Size soru soracağım şimdi. Oo, karpuz. Creeper'lar mı yoksa Enderman mi? Creeper'sa like atın, Enderman'se abone olun. Sayımızı bilelim. 3 abone olması bence bayağı iyi bir şey. Alpaka kanalı bayağı gelişecek. Ben niyeyse Alpaka ismi koydum çünkü başka bir isim yok. Eklenti. Şurada bir maden bulduk. Hadi madene gidelim biraz. 3 tane meşalemiz var. İyidir. Yani bir İskelet var. Onu öldüreceğim. Öldürdük. Bunu da. Bakalım başka neler var. Yok hiçbir şey bence. Buradan gidelim o zaman. Burası çok kötü olmaya başladı. Bence iyi bir başlangıç yaptık. Bir sürü odun topladık. Acıktım ama.
Tamam. Birkaç tane daha odun toplayalım bence, sonra şu Stonebreaker'ı geliştirmeliyim. Acayip kötü olmuş. Bu oyunu hemen bitirmeyi düşünmüyorum. Yani siz düşünüyorsanız bilmiyorum ama ben bitireyim diye düşünmüyorum. Yani uzun sürsün biraz oyun. İlk olarak temelini atalım evin. Şuraya minik bir ev yapacağız. Öf be, ne acıkıyorsun sen de. Bana taktikler verin ne yapalım diye. Tamam, buraya kuralım. Yanlışlıkla koydum. Ne yapayım? Şöyle bir ev diye düşünüyorum. Biraz değişik görünüyor ama neyse. Şuradan çıkalım. Değil. Yanlış bir şey mi yaptım? Şöyle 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 koyalım. Ne ara öldüm ha? 4 tane var. 3, 4. Bence arkadaşlar evimiz oldu bence. Çok güzel bir ev oldu. Dur şunları da koyayım. Ama odunumuz bitti maalesef. Neyse, odun toplarız şimdi. Bir 5 dakikalığına şunları kıralım. O demir varmış be. Neyse, yakarız. Kömürümüz olsa. Sonra kömür avına çıkabiliriz belki. Çünkü şu evi geliştirmem lazım. Bunu buraya. Bunu buraya. Yatak çok uzakta lan. Heh. Akşam oluyor. Uyuruz birazdan. Ya da şimdi uyuyalım hadi. Hadi ne uzakmış be. Şu demirleri atalım. Şu tahta eşyaları atayım bence. Olur birazdan bir demirimiz. Fırtına ve gök gürültülü yerlerde. Hadi demir hadi. İşte bu. Şunu niye atamıyorum?
Demir eşya aldım diye bir sürü tarif kilidi açıldı. Evet, ilk demirimizi aldık bölüm sayesinde. Bir sonraki bölümde evi geliştiririz. Cam falan alırız. Şimdi biraz odun kırma vakti. Sonra çubuk falan yapmalıyım çünkü bilmiyorum. Ama bu video da bayağı izlensin istiyorum. İlk videom izlendi ya. Ona acayip mutlu oldum. Ben kimim diye soranlar olursa diye. Ben eskiden TV Oyunda diye bir kanal vardı. Onun sahibiydim. Ama o kanal kapandıktan sonra yeni kanal açayım dedim. Sonra Ahmet Çınar diye bir kanal açtım. O kanal da kapandı. Şimdi Alpaka diye kanal açtım. Bu kanalda ilerleyeceğiz. Hadi bismillah. Şu odunları da kırdık mı? Hadi gidelim. Zombi var. Şunu öldürelim mi? Şunu da kırılsın. Öldürdük. Bakır çıktı. Lazım değil ki bakır. Nasıl atılıyor ya? Bedra çok bilmiyorum ya o yüzden. Neyse kendimize sandık yaparız. Şu an şu odunları hemen çevirelim. Kalas. Şu kalaslardan da biraz çubuk. O devre zırh. Deri göğüslük. Şu TNT'leri kullanmak istiyorum ama kullanamıyorum. Öyle bir parça yok. Ve zehirli patates mi bu? Ha. Bir tane sandık yapalım. Koyalım. Ben nereliyim? Adana. Bir de arkadaşlar yoruma ne yapayım diye soran, ne yapayım bu buraya geliştireyim mi diye yazın ya. İstiyorum yazmanızı. Buraya çöplük yığınına çevireceğim böyle giderse. Yün var falan filan. Tamam. Şu bakırı şu ender gözünü atalım. Aa, burada bir sürü kitap var. Neyse. Lava çıkını deneyelim biz bence. Şu an. Sizce olur mu olmaz mı?
Tamam, şimdi ben kömür arayışına çıkayım. Ama ilk olarak taşımız da yok. Maalesef. Bunu yapmak zorundaydım. Tahta kazmayla mı gideceğim? Tahta kılıçla mı gideceğim? Allah için nasıl bir oyun? Şuradan biraz taş kıralım. Ve kömür bulduk. Başlar başlamaz da. Ya bedrock. Bir de yanarsam acayip sinirleneceğim. Neyse boşver, biraz taş kırma vakti. 15 dakika olduğu zaman video bitecek. Tam bir 8 tane yapalım. Şurada demir var. Ama ilk olarak kömür kırmamız lazım. Kömürümüz yok. Kömürümüz yok. Arkadaşlar abone olursanız kömür gelsin. Başka YouTuber'ların dediği şeyleri yapacağım. Arkadaşlar abone olun da kömür gelsin. Acilen. Kömür lazım bize. Ama kömürümüz yok. Fakiriz. Orada kömür gördüm. Ölmedim neyse ki. Bir kömür için yaptık bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Kaçıyorum. Canım acayip az. Bir 5 dakika bekleyemez misiniz? 100 tane iskelet. Bismillahirrahmanirrahim. Oraya atlamayacağım. 20 10 tane iskelet görmüşümdür şu an. Wow, iskelet. Tamam, sinirlenmedim. Allah için şu kılıçtan kurtulmak istiyorum. Bir tane balta yapacağım. Yaptık mı, yapamadık. Oh. Tamam, bitti. Şunları atayım da lazım olmayanları atıyorum şöyle. Şu taş lazım olur. Bence oraya gidelim. Üçüncü bölümde maden arayışı bölümü olur. İlk bölüm başlangıç bölümü. İkinci bölüm ne olsun? Ev bölümü olsun, build evi. Güzel bir ev oldu bence. Evi geliştiririz zaten. Bölümler gele gele. Eğer çok severseniz yenisi gelir. Bana sormuşsunuz bu ne bölümü ne diye şey, nereden indirdin diye soranlar olmuş. Ben nasıl desem, ne be, lapis.
Be. Yarın Creeper, yarın Minecraft filmi var. Gelecek gelenler gelsin. Ben geliyorum vallahi Minecraft filmine. Hala soruyu cevaplayamadım. İskelet git. Canımın hepsini götüren bir... Bak. Bu oyundaki iskeletleri hiç sevmiyorum. Slash kill iskeletleri öldürmek istiyorum. Arkadaşlar iskeletler en sevilmeyen canlılarsa abone olun valla. Ben bebek zombi yerine iskeleti hiç sevmiyorum. Patlayacaksan patla, patlamayacaksan üzerimde patlama. Şuna bak, deney gibi oğlum, denek. Oh, canım gitmedi ya da oyun kasmasından gitti. Ne olur oyun kasmasan benim için. Allah'ım inşallah böyle iskeletleri benim karşıma çıkarmazsın. Oyunum dondu, dur. Şu örümceklerden çok şüpheliyim. İşte örümceklerin ortalıkta saldırmaz, sonra saldıran varlıklar. Oyunun keseli sıçanları. Bir yerde. Creeper! Zombi! Uhu, kaçıyorum be. Adamım yakalamanız imkansız dostum. Evet. Kaçacağım böyle artık. Yandım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Güzel düşüştü. Evet, biraz bot gibi oynuyorum farkındayım ama bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Yüzlerce gün sürsün bitiririm. Şu kömürü bir kıramadım. Tamam, ben bu kömürü kırayım, demirleri pişireyim bence. Merhabalar. Ağzım sulandı resmen. Baltayla mı kömür kırılır? Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Zaten öleceğim. Ölmedim. Evime ışınlanayım dedim ben de. Oh be, cayır cayır yanan bir 13 kömür, 13 demir. Ve demirleri de alıyoruz. Görevimiz bitti bugünlük. Şu madene son kez uğrayayım, videoyu bitireceğim. Onlar lama, alpaka değil. Alpakalar gri olur. Ben de bence. Sizce alpakalar hangi renk olmalı? Acilen yorumlara yazın. Ya da aslında yazmayın. Neyse, boş ver. Bir blok ilerledim, ne ara? Ne alaka canım, gitmem. Şu oyunda kasıyor ya. Hangi odada olduğumu sormayın asla. Tam bu kömürü de kırdık mı? Merhaba zombiş zombiş. Ya keşke lavın arkasına geçseydin. Tamam, bitti okumuz. O zaman savaşa hazırız. Çok kötü yerde. Bence acayip iyi de öldürdüm. Değil mi zombiş zombiş? Ya niye donuyorsun be? Donma zombi. Senin de donmanı istemiyorum. Sana saldırmanı istiyorum. Böyle kaçabileyim. Kaçış uzmanıyım, bunu bilmelisiniz. Hoş. Tamam. Bence bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bye bye.